Hepinize merhaba arkadaşlar. Elmas Elo'dayız diyeceğim. Yani ben elmasım ama 4 tane zümrüt attı takıma. Top lane'e Akali aldım. Master'a doğru rushlamaya çalışacağım. Şu Lulu nerf'ünden sonra rushlayabileceğimi düşünüyorum. Lulu çok kanser ediyordu beni. Artık bakalım. Master'a doğru çıkmaya çalışacağız. Karşımda Garen var. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Elimden gelince anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Oynarken konuşmak biraz zor. Alışkın olmadığım için. Maske çok nerflendi. Artık bunu almayacağım. Hashtag build'inden kasacağım. Bakalım. Midimizde Zed var. Ormanda Gragas var. Karşıda Olaf var. Ormanda Midde Orianna var. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Garen early'de güçlüyüz Garen'den. Güzel oynarsak. Bakalım öyle çok yaklaşamaz yani bana. Bunu da vursak güzel olurdu tabi. Kuleden de yedik, kötü oldu. <clears throat> Eriklerimizi yiyelim. Çok kötü plays'ler gördük <laughs> mid'de. Gözümüz kanadı. Ha, Gragas gelmedi. Takip etmedi yani. Base atmayı tercih etti. Bizim de oyunumuz burada bitmiş oldu. Niye gelmedi bilmiyorum yani. Ben adamı tek başıma bile kesiyordum. Gelip bir tane skill atması yeterliydi ama gelmeyi tercih etmedi arkadaş. Tabi tercih meselesi yani, oyunu kaybetmek istiyorsa kendi bileceği iş.
Evet, jungle farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir skor almış olduk. Bakalım taşıyabileceğiz mi maçı. Güzel, güzel, fena değil. Maske kasmayacağım arkadaşlar. İtem çok fazla nerf yediği için. Ultim de var. Çok güçlüyüm.
Bol bıçağım.
Evet, Zed arkadaşımız yine gelmedi. Güzel, gelmesinler. Gelmemeye devam etsinler. Biz oyunu taşımaya çalışacağız bakalım tek başımıza.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırırım.
Güzel. Orianna'yı kestik. Mid kuleyi aldık. Ey. <laughs>
Bana sadece bir silah,
Uf, Gragas çok zayıf arkadaşlar. Neyse, yaptığım hamleyle iki kule almış olduk sanırım. Tam emin olamamakla birlikte.
Yolumu kendim açacağım.
Evet. Plays izliyoruz şu an. Yani şu plays'leri her yerde göremezsiniz arkadaşlar. İyi izleyin. Yani Gragas'ta Zed arkadaşımızın oynadığı oyunlara iyi bakın. Her zaman gelmez yani böyle güzel oyuncular takımınıza. Hepsi zümrüt. Karşımın da zümrüt olduğunu düşünüyorum. Şahsen hepsinin elmas olduğunu düşünmüyorum. Eşit yani, aynı ligdeler ama bizimkiler biraz zayıf. Bu da benim şansım mı diyelim artık.
Büyü iyidir. Çelik daha iyi.
Ay, baronu çaldı Jinx.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırırım. Kimse hızıma yetişemez.
Rakip üçledi. 2'de 2. Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katletti. Rakip aman vermiyor.
Maalesef yetmiyor arkadaşlar, yani görüyorsunuz. Yani her şeyi yapmaya çalışıyorum ama yetmiyor maalesef. Orianna çok sıkıntı. Orianna'yı kesmem lazım ama Zhonya'sı var. Onu kesmem biraz zor.
Herkes ölecek zaten. Ben işlemi
Maalesef arkadaşlar. Bu maçta böyleydi. Ya bazen yapacak bir şey olmaz. Bu maçı atacağım. İzleyin. Yani nasıl insanlarla uğraşıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz abone olursanız, videoyu beğenirseniz, like atarsanız destek olmuş olursunuz. Görüşmek üzere.